Özlem'in alı pullandı. Özlem örtündü. Dön bakalım annem şöyle.
Şöyle dönelim annem, gösterelim.
Heh. İstanbul'dan Melek Kurt'tan, Melek Hanım'dan bize bir paket geldi Özlem için. Paketi bahçede açacağım, bakalım içinde neler var, birlikte açalım arkadaşlar. Melek Kurt İstanbul'a buradan e, size ve tüm takipçilerimize selam olsun. Kızına, eşine de selam olsun. Çok sağ ol, var ol. Teşekkür ediyorum şimdiden. Bahçede açayım dedim paketi. Hem de şöyle bahçe havası alayım, kuş sesleri dinleyeyim. Ee, çiçeklerin içinde açalım. Özlem için gelen kargo paketinde neler var arkadaşlar. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Ülker ablanızın kanalına ve İzmir'deki bahçemize. Şöyle sarı sarı açmış hardal çiçeklerinin arasına kuş seslerine hoş geldiniz. Şimdi Özlem kızımızın düğünü olacak biliyorsunuz arkadaşlar. Düğün hazırlıkları tekrar başladı. Devam edecek. İnşallah Rabbim izin verirse. E, biz çoktan hazırlıkları e, yapmaya başlayacaktık. Hasta olunca, rahatsız olunca yapamadık, başlayamadık. Şimdi Allah'ın izniyle hazırlıklara tekrar başlayacağız. E, zaten alını işlemeye verdiydik Gülsüm. Köylümüz Gülsüm Hanım'a. E, alı işlemiş. Gidip onu alacağız. E, size göstereceğim nasıl bir al işlettik. Çok güzel işlediğini söyledi. Açayım. Şöyle hem çiçeklerin içine, kuş seslerine oturayım dedim. Hem de sizlerle sohbet edeyim. Hem de kargoda, gelen kargoda ne çıkacak bakalım arkadaşlar. Özlem'in çeyizi için sanırım hediye. Özlemciğim, burada not var. <laughs> Özlem onu kendisi okusun. Özlem'e not. Ve şöyle kamerayı yaklaştırayım. Neler çıkıyor birlikte bakalım. Şöyle bir tane çok güzel el işi örmüş lif.
Aa, bir tane değil, iki taneymiş. Şöyle havlu. Bunu kendisi yapmış. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Bir tane de burada. Aa, aman Allah'ım. <laughs> Aman Allah'ım. Kalp. İnanılmaz güzel, ince düşünmüş. Özlem Yakup. Ve bu ara notu okuyayım. Kendileri okusun demiştim ama okuyayım. Özlemciğim, hayırlı günlerde kullan canım. Dualarınızda bizi unutmayın. Tabii dualarda buluşalım sevgili kardeşim. Ee, Allah razı olsun diyorum Tekirdağ'dan. Allah kesene çok versin. Sağ olsunlar. Bu Özlem'in düğünü, çeyizi hakkında herkes bize çok yardımcı oluyor. Yurt içinden, yurt dışından, İzmir ilinden, İzmir dışından, e, Türkiye'den, dünyanın neresinden olursa olsun Özlem'in çeyizi için bize özelden mesaj atılıyor. İşte şunu göndereceğiz, bunu göndereceğiz. Bu çok güzel bir şey. Sevilmek çok güzel bir şey. Kız çeyizi e, hani yardımcı oluyorlar. E, onlar da biliyor yani böyle güzel şeyler bunlar. Ama arkadaşlar biz kabul etmiyoruz. E, neden derseniz hakkınız geçiyor. E, ben size gelirim, gelemem, ömrüm yeter, yetmez. Yani gerçekten e, hani hakkınız geçiyor. Yeter ki birbirimizi böyle gönüllerimiz bir olsun, sevelim, sayalım. Ama e, güzel şeyler, hediyeleşmek, e, birbirimize alıp vermek Peygamber Efendimizin e, tavsiyesi zaten. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed. Ama işte ben de şöyle diyorum, ben giderim gidemem, gelirim size gelemem. Güzel bir şekilde isimleri de yazmış. Kendi yapıyor, kursa gidiyor, dikiş nakış kursuna. Yapıp satacak inşallah böyle. İnşallah Rabbim kendi kursunu açmayı nasip etsin kardeşimize. Böyle kargodan gelen gelen kargo paketimizi de açtık, hep birlikte gördük. Özlem çeyiz için. Şimdi ne yapacağız biliyor musun arkadaşlar? Şimdi videonun arkasına Özlem'in alını Kim işlemiş? Gülsüm abla. Gülsüm abla işledi. Çok da güzel işlemiş. Özlem'e örteceğiz. Onu çekeceğiz. Videonun arkasına onu koyacağız. Bu videonun, bu vlogun adı da Özlem'in çeyiz videosu. Çeyiz vlogu olacak yani. Özlem'e gelen hediyeler çeyizi için. Esası olmazsa olmaz gelinlerde, kırmızı duvak giy- giyeceklerde ve gelinlere yakışan olmazsa olmaz al modeline hep birlikte bakalım. Allı gelin, pullu gelin.
Maşallah. Hı. Bak nasıl güzel görüyor musun?
Özlem'in alı işlendi. Aç bakalım. Mavi şey gök boncuk.
Şurasına başka aynı onunki gibi ettim. Onunki saman boncuğu kesiyor. Saman boncuğu kullanmadım. Normal boncuk kullandım. Saman boncuğu ipliği kesiyor.
Kesiyor, kesiyor.
He.
He, ondan kullanmadım.
Benim alı saman boncuğuyla olmuş benim al hepsi dökülüverdi bir ayda.
Maşallah eline sağlık. Gördüm çok güzel olmuş vallahi.
Güzel olmuş.
Mıncır mıncır şuna bak yani.
Oo, bu <laughs> Umut seninkinden güzel olmuş.
Umut hakikaten seninkinden güzel olmuş yani.
Benimki o zaman benimki o zaman yoksul yapmış demek ki.
He? Değil mi? Bak.
Bir daha yaptırırız ya.
Bunun bezi güzel değil.
Ha, bir daha işlersin.
Bezi çok kayıyor.
Bunun mu?
Bunun mu?
Evet. Bezi inadına kayıyor.
Allah.
Seninkinden aldık ya. On.
Ha, bundan bizimkinden değil.
Değil mi?
Değil.
Ha, şöyle.
Bizimkilerden de çok büyük. Sadece bunu buna on yedi dizi boncuk gitti.
Hı.
Tek olarak.
Allah Allah.
Onunki çok.
Ha.
Onu ondan ettim. Umut'un boncuğu on ikiden, bunu ondan ettim.
Hı.
Ha, şuraları şey.
Hmm.
E,
Dolar başka.
İnce ince el işçiliği ya işte.
ha.
Şuralar başka boncuk. Onlar beyaz boncuk kullanmış. Ben parlak boncuk kullandım.
Ha, çok güzel. Eline sağlık.
Şu döner, yanar döner boncuk pul kullandım. Baktığın zaman beyaz, baktığın zaman mavi, baktığın zaman yeşil, dalgalı.
Çok güzel. Şey, e, ebrulu.
E şu emeğini el hakkını al. Koy cebine.
Evet.
Hı.
Böyle oldu. Ayı böyle yaptım. Böyle.
Çok güzel olmuş. Hakkını helal et ya.
Helal et ne demek kız?
Vallahi umduğumuzdan da güzel olmuş. Eline sağlık yani.
Çok güzel olmuş.
İşçiliği güzel.
Şimdi biz bunu duvakta tepesi aşağı mı edeceğiz, tepesi yukarı mı edeceğiz?
Bak arkadaşım şimdi şöyle olacak.
Hı.
Buradan tutacaksın.
Hı.
Ha.
Öbür allara bunun kenarını dikeceksin.
Ha.
Öbür allara.
Ha.
Bunun bir tarafı bu tarafa gelecek, bir tarafı bir tarafa gelecek. Bu burada parlayacak böyle.
Önünde mi olacak?
Önünde mi olacak bu?
Tabii bu önü.
He.
Ha, şu kıyı öne gelmeyecek mi? O
O aşağı gelecek orası.
Görebilecek mi o boncuklardan?
Evet görecek ama görüyorum ben her tarafı.
görünüyor bak.
Görüyor mu? Ha,
Bak bak
Evet beni, beni
<laughs> Şeye bakayım.
Şahin her tarafı görüyor mu? <laughs> Bir de göremiyormuş Umut.
görüyor, görüyor.
Kendi göremezse Ülker Hanım çok güzel görünüyor.
Görüyor. Görünüyor, görünüyor.
Ha.
Hatta yazı bile okuyabilirim yani.
Evet.
Ha, iyi
Evet, öyle güzel yani.
Görünüyor, görünüyor.
görünüyorsa sıkıntı yok.
Görünüyor görünüyor. Tamam iyi, sıkıntı yok.
Tamam.
Görünüyor.
Sen bunu güzelce dür bizim amca kızı.
O kalın, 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 kalın Allah'tan bile görünüyordu.
Ağır ya.
Hmm.
Evet.
Şuna baksana ya, ağırlığını
Vallahi ağır ülke.
Çok ağır, çok ağır.
ülker denen ya eline.
Eğer ki çok ağır olmuş. Ama çok güzel olmuş.
Eline sağlık. Vallahi çok güzel.
Ay benim bile örtünesim geldi kız.
Hı.
Örtünü de çek kendini.
<laughs> Evde.
Evet. Hı.
Hı, çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Ters dürme.
Heh.
Ters dürersin dişi ters gider.
Aa, bak o da inceliyor yani.
Öyle mi? Ha, Allah korusun ters gitmesin.
Boncuklu yan dışa mı gelecek?
Devamlı boncuklu yeri dışa gelecek. Hadi
Hmm.
Ha,
göre bakalım.
Şey mi oldu?
Bura geçti.
geçiveri.
Çıktı.
Çok güzel, çok güzel.
Hı, tamam.
Çok güzel. Özlem de beyaz ya, yakışır.
Yavaş yavaş işler oluyor. <laughs>
Kırmızı her şeye gider. Mavi her şeye gider.
Evet.
Gider gider. Heh, katlanır.
Bir de alı dua bilmiyor Gülsüm diyor. Hadi bilmiyor Gülsüm dua.
Bilmiyor demedim.
<laughs>
Sen ne zaman gideceğini de yapacağız dedim. Sen gay umuda bakıyorsun ya.
Yok ben soğan dikmeye gideceğim de.
Şeyini hani ön tarafı diyorsun.
Göstereceğim bir dakika. Çevireceğim daha.
<laughs>
Acelen ne?
Umut da biliyor işi.
O bilmez mi?
Bu da öğrenmiş iyice ha.
<laughs> Öğrenmiş Umut da.
O bilmez mi?
Hı.
Şey gitti. Şurada tam muska gibi olacak orası.
Gitsin varsın. İyi bir şey olmaz ya. Nasıl olsa bozulmayacak mı? Şunlar iri pul zaten. Güzel.
Onlar numaralı pul.
Numaralı. Kaç numaradan ettin?
Bu on iki numara puldan ettim.
Ha.
dokuz numara pul boncuğa göre küçük geldi.
Hmm.
Hala kullandım bir yerine.
Ha, tamam.
Ha bak. Bak küçük geldi.
Evet.
Evet.
Görüyor musun? Boncuk kaybediyor.
Evet. Evet.
Ee, işte anlayınca biz
O da önemli.
Evet.
anlamıyoruz yani şimdi.
Çok güzel, çok güzel.
Böyle de dürersin o zaman düzgün duruluyor.
He.
Ha, tamam.
Valla biz bilmiyoruz.
Hiç bozmayız gay onu biz.
Öyle köye gider oraya.
Ha, çok güzel ya. Özlem inşallah böyle dayı dayı örtünsün.
İnşallah öyle. He.
Ha, tamam.
Benim bile darkınasım geldi. <laughs>
<laughs> Ellerine sağlık ya.
Evet.
Çabuk da işledin ha. Maşallah.
Maşallah evet.
Çabuk değil arada iş yap.
Ha.
Daha şeyli bir kadın var yine Karaca sağlı.
Hmm.
Ha.
Bana da yap diyor.
Ha.
Biri daha diyor kaça yapıyorsan bana da yap.
Ee, Gülsüm abla bunu altı yüz liraya işliyor. Değil mi?
Evet.
Tamam.
altı yüz liraya işliyor. Bak ücretini koyduk oraya. Verdik arkadaşlar. El emeği, göz nuru.
Güle güle kullanın.
Heh.
Ee, malzemesi de ne kadar tutuyor? Hemen hemen üç yüze yakın tutuyor değil mi?
Sade pulu Umut aldı geldi. Pulu ona sorun. Boncunla pulu o aldı geldi.
üç yüz lira, üç yüz elli lira tuttu.
Evet. Sade bu alt kıyına giden boncunla mavi boncunla pulu.
Hı hı.
Yine ucuz yapıyorsun sen yani. altı yüze kimse yapmaz bunu.
Bunu sen bunda on beş gün uğraştın.
Bu, bu, bu ağır, ağır bu ağır.
Tabii.
Hı, ağır.
Tabii yapmaz, kimse yapmaz yani.
İpliği bile iğnesi ince. İpliği geçmiyor.
Tabii canım. El işi bir de bu.
Boncuğu, boncuklar geçmiyor.
Tek tek yani.
Üstüne koyduğum boncuklar geçmiyor.
Hı hı.
Kaç boncuk denedim? Pulu ayrı, boncuğu ayrı, bu pulu ayrı.
Gül.
Her şeyi ayrı.
He.
Bezi ayrı. Bezi buralarda bulunmuyor, Uşak tarafında bulunuyor.
Bezini bir bulmak sorun.
Evet.
Gülsüm abla şimdi bunun pulu, boncuğu, malzemesi, ipliği, iğnesi derken üç yüz elli lirayı tutuyor değil mi? Buluyor.
Geçiyor.
Malzeme geçiyor daha.
Geçiyor.
Geçiyor.
Bak bezi yok.
Bezi yok daha yani.
Şu anda bu pul, bu pul ayrı, boncuk pul ayrı, o geçiyor.
Heh.
Ben bu pulları aldığımda seksen altı milyona aldım. Tabi öyle kesesini.
Evet.
Şimdi sordum. Sadece şunun pulunun kesesini sordum. dört yüz milyon dediler.
Tamam şimdi kumaşı hariç dedi.
Abu.
Bu bağlı.
Ha, yüz kumaşını biz bunun
Şu pul bağlı. Pul, gümüş pul ya.
Evet.
kumaşını yüz liraya aldık. yüz lira kumaşı bunun.
Evet.
Pulu boncuğu üç yüz elli tuttu, dört yüz elli.
Evet.
Hatta geçti diyorum, ufak pulları da sen.
Sade bak ipliği sade şunun içine giden iplik bir masır bitti. Yetmedi. Bir masır yetmedi.
Evet.
Evet.
Alt kıyına ayrı kalın bir ipim vardı. Onu kullandım.
Hı hı.
O yetmedi. Burasına bir ayrı bir ip kullandım.
Evet.
Tamam, dört yüz kumaşıyla birlikte dört yüz elli malzemesi tutuyor. Kumaşını da bulmak çok zor.
Evet. Yok.
Uşak'ta sadece Bursa fabrikası çıkarıyormuş.
Bursa kumaşta evet.
Bursa kumaşı çıkarıyormuş bunu. Onu da söyleyelim. E, el emeği olarak da Gülsüm abla bunu e, sürekli e, yani altı yüz liraya işledi. Bu alı bizim alı altı yüz lira.
Evet.
Ama zamdan önce verdik biz yani.
E, sü-
Siz zamdan önce verdiniz. Biz boncuklar zamdan. Bu boncuklar zamlı değil. Sadece pul boncuk, bu
Hmm.
Evet.
mavi boncuk zamlı.
Evet.
Biz onları sonra aldık. Biz dediğim gibi evveli aldığımız zaman o boncukları alaydım ben, zamsız alacaktım. Şunun da sadece tek dizisi üç buçuk milyon.
Tabii.
Hmm.
Tane tek dizisi, çift değil böyle.
Evet, evet.
Tek tane.
Yani bu al bize toplamda altı yüz işçilik, üç yüz elli diyem, hatta zam ufak pullarında yanından kattı.
Evet.
Masır parası yok.
Evet.
Ee, üç yüz elli de altı, dokuz yüz elli liraya geldi.
Evet.
Ee, sürekli işlerse oturup on beş günde işliyor. Ee, on beş gün.
Diyen de var bunu dört tane hemen alıverse, bez alıverse yapılacak.
Hı.
Hmm.
Ara ara işlediği için bir ayda bitirdi. Bazen işe gitti, bazen ev işi tuttu.
Dediğim gibi işe de gittim.
Tabii canım.
Yaprağa gittim.
Tabii.
Hı.
Çocuklar geliyor.
Hı. O yüzden şimdi
Sürekli yapamıyorum. Ben o bunları malda koyunun arkasında yaptım o zaman.
koyun güderken
Yani şimdi işleyici olursa herhalde bin liraya mı yapıyorsun artık?
Evet.
Evet.
Bin lira geçim yetmez bile.
Yetmez bile yani. Ha.
Emeği var bunun bir, bir yövmiye gidiyorum, yüz elli milyon yövmiye gidiyor.
Doğru söylüyorsun.
Yövmiye gidiyor ara ara buldukça Gülsüm abla böyle de ek işler yapıyor. Geçim kaynağı. Ee, soranlar oldu Gülsüm abla, yaptırmak isteyenler var.
Varsa dediğim gibi
Varsa buradan fiyatını soruyorlardı, bildirmiş olduk.
ha, bildirmiş olun. Ha, böyle boncuklar da sayılıdır, hepsi de eşittir.
Hmm.
Bir tanesi boncuğunu kaybettim, birini tek düşürdüm. İki oldu, üç olacaktı, iki oldu.
Hiç
<laughs>
Hiç önemli değil.
önemi yok.
O kadar.
Hiç önemi yok. Eline sağlık.
Sonra buldum ama kaydırdım. Nereye gitti? O tavşura gitmiş.
Doğru.
Sonra şılayınca buldum ama ona da yeşil pulu boncuk ettim. Bak bir tane.
O kadar belli olmaz ya.
Bir tane yeşil boncuk koydum.
Hmm. Olsun.
Nazar olsun o da yani.
Eline sağlık.
Ma- mavi boncuk var zaten.
Hı? Tamam.
Bu taş yalnız cam bu.
Ha.
Bu boncuk cam.
Ağır ağır cam.
Ağır zaten ya. Böyle baktığım zaman ya iki kilo ağırlık var ya.
Cam bu. Hala kaldı bir diziden az kaldı. Devamını alacağım.
Kalsın, helal olsun. Şey diyeceğim, e, Gülsüm abla sana çok selam var. Sen de onlara selam söyle.
Onlara da ben selam söylüyorum. Hepsine de beni soranlara herkese selam.
O zaman bay bay, Allah'a emanet.
Horoz kuyruğu.
Evet, ben unutmamışım onu.
Bak.
Bu horoz kuyruğu.
Hmm.
Lamba yakıyor, karanlığı oldu.
Flaşı yakıyorum ben de. Sıkıntı yok.
Yok ya.
Horoz kuyruğu bu eski bezlerden değil mi?
Aha, eski bezlerden eski.
Eski kök boyası bunlar Ülker Hanım, orijinal tabii.
Bak. Ha?
Kök boyası.
Aa, bunun bir siyahı var, bir de bu var.
Bir şey diyeceğim. Be- bezin bak, bir beze bak.
Bezin, bezin
Bak.
Bezin kalitesi
kalitesini zaten gösteriyor ya.
Bir bak.
Bak şu anda Ülker Hanım böyle bir bez kumaş bulamazsın yani.
aynı. Ha bak malı işte. Aha, aha.
Bunlar, ha.
Aynı desen.
Bunlar var ya, Gula fabrikasında, İzmir'de Gula fabrikasında dokunuyordu.
Hmm.
Şu anda Gula fabrikası artık kapandı ama şile bezi gibi yani düşün yani.
Bak şöyle. Bak şu kenarını şey mi geçirmişler Gülsüm abla? Başka bir şöyle bez
Bunu başka bunu
Dantel mi?
yok.
bu bez geçiyor. Bunun kıyına ince ya.
Bak başka bir bez geçmiş.
Sökülmesin diye.
İnce ya.
Hı hı.
İnce olmasın diye kalın bu tutsun diye bunu geçiriyor.
Ha,
Bunun üstüne pul
Hmm.
pulları da hakiki bak, küflenmemiş demir pul.
geçiriyor. Bunlar diye söylüyorum ya.
Hı.
Bunları ben Mustafa Şükür dayıya getirttirdim daha çok önce.
Nerede bulacaksın şimdi bunları ya?
Kaç yıl öncesinin pulu bu?
Tütünde çalışıyor kana.
Kaç yıl öncesinin?
kırk sene var.
Vardır vardır fazladır bile.
kırk sene var. Daha fazla.
kırk yıl öncesinin.
Fazladır bile.
Öyle tut bakalım.
Daha ben o zaman okuldan belki çıktım belki çıkmadıydım.
Şöyle.
O kırk yıl.
kırk yıl işte.
kırk yıl öncesinin.
Ha, bu pulları, boncukları onlara ona getirttirdim.
Daha bile fazladır diyor yani.
Hepsini bundan.
Hmm.
Daha bunun bir de beyazı vardır. Bak şu beyazı da o getirdi buradan.
Hani bakalım.
Şu beyazı. Kırmızıyı, beyazı, pulları komple o getirdi. Ben parasını verdim, o getirdi.
Yalnız bir şey değil mi?
Şuralarına bak.
Şunlar böyle şu anda demir bulamazsın. Mümkün değil yani.
Yok yok yok.
Bak şöyle yapmışlar. İyice şunu şöyle bir tutalım.
Ee, heh, durdum.
Yok yok.
Bunlar antike bak.
Sallıyorlar ülke ortadan.
Antika
Arada
Hmm.
oluyor bak.
arada boncuğu var onun ayrı.
Hmm.
Üç yıldız yapmışlar. Yıldızın birine de şey eklemişler yani.
Evet.
Şurada şöyle şey yapmışlar.
Orada ayrı.
Şu kenarını.
Sen şunu fark ettin mi Ülker Hanım?
Heh.
Şunları fark ettin mi şuradakileri?
Onlar kum boncuğu
İşte fark ettim.
Ha.
ayrı.
Kum boncuğu bura ayrı alı.
Hı hı.
Hmm.
Orada ayrı.
Ha, kırk yıl öncesinin ama kumaş gayet pamuk.
Evet evet.
Şu anda bulamazsın bunu.
Evet. Çok güzel.
Mümkünatı yok yani.
Ha, bunun bir de siyah var. Siyah da öteki evde bazanın altında.
Hmm.
Aynen horoz kuyruğu bak.
Evet.
Horoz kuyruğu diyorlar. İçinde çiçeği var. Çok güzel.
İşte bak kuyruk gibi olduğu için bak horoz kuyruğu gibi şöyle dönüyor ya.
Aynen. Aynen.
Hmm.
Ondan horoz kuyruğu diyorlar bunlara yani.
O da senin ama o farklı Gülsüm abla.
Bu da benim. O da benim.
Ha. İkisinde aynı şey etmiş.
Sen dartındın mı bunlar hiç?
Çok.
Hmm.
Bunun boncuklarını söktüm.
Hmm, bunu
Lazım oldukça söktüm.
tövbe yarabbim.
Hmm. Ya bu orijinal şey sökülüyor mu?
Ya bu antika orijinal, bunu niye
Köylüm ya.
Bak bu da
Vallahi
söküyorsun sen?
aynı.
sakla bunları, sakla.
Bu da aynı. Bunun bu lazım oldukça pullarını,
Bu
Dendi gari.
boncuklarını aldım.
Bir daha bulamazsın bu pulları. Niye söküyorsun ha?
Gülsüm abla sen nasıl böyle bir hata yaptın?
Bunlar bulamam.
Aha burasını sökmüş de.
Hiç dendi gari.
Söktüm söktüm. Çoğu da ola. O bütün bu puludu.
Sen tarihi eşyayı kırıyorsun.
Evet.
Sen şu anda mesela şunu sat, bak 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 şunu
E, boncuk pul bulamıyor da.
Belki de almaya git al.
satacak olsan şunu ben alırım.
Evet.
Alırım. Çünkü böyle artık kumaş bez bulma kırk yıl öncesinin. Çayı demledik de e, çay içeceğiz.
Heh.
Özlem alıp pullandı. Özlem örtündü. Dön bakalım annem şöyle.
Şöyle dönelim annem, gösterelim.
Heh, alın arkasını bir gösterelim nasıl pullamış. Ee, şöyle başlamış. Yukarıda ay yıldızı var. Tepede görülüyor mu?
Görünüyor.
Görülüyor. Ha, ha. <laughs> Boyum, Özlem boyuzu yok, eğilme.
Heh. Eğileyim mi anne? Daha rahat.
Ha.
Heh.
Şimdi iyi. Tepede şöyle bir ay yıldız var. Çiçekler konmuş. Kalkabilirsin kızım.
Tamam. Döneyim şöyle yan yavaş yavaş görünsün.
Şöyle. Dur bir kızım sen. Şöyle bak arkadaşlar. Önce dal atmış. Böyle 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 böyle. Bura Y yazmış. Yakup. Burada Ö yazmış. Bak karşılıklı.
Evet.
Özlem. Özlem işte bak. Ö, Y. Yakup Özlem yazmış yani.
Annem bak şurada boncuklar var ya.
Ha.
Şunlar.
Ha.
Elimi şöyle atayım. Y ile Y harfli. Şunlar. Heh, geldi elime.
Ha. Ha. Ha işte yerli. Evet. Evet hepsi.
O da güzel bir ayrıntı. Çok güzel.
Ha, güzel bir ayrıntı. İşte o da Y harfi yapmış böyle. Evet evet evet. Şimdi fark ediyorum bak. Sen dedin bak.
Evet. Hı hı.
İşte şunları Y harfi yapmış. Şöyle kalplerle donatmış, donatmış. Güzel güzel. Gerçekten şöyle Y harfi yapmış. Şu e, eteğine de o şöyle. Önce şöyle al modeli bak bu. Böyle yapmış. Böyle yapmış. Böyle. İlk şöyle bir çizgi atmış. Azıcık yılık duruyor. Şöyle olsun. Burada nasıl kızım?
Tamam anne.
Modeli veriyoruz.
İyi mi şu an?
Heh, heh, şu anda azıcık da heh, şu anda iyi.
Tamam.
İlk önce şuradan şöyle bir Atmış. Sonra da şöyle şöyle, şöyle şöyle, şöyle şöyle bölmüş. Aralara kalp, harfleri de Y harfi yapmış. Şurada Yakup'u şöyle işlemiş. Buraya da Y harfi yapmış. Bak bu Ya, bak bu da Ö.
Yakup.
Karşılıklı etmiş. Örtününce daha iyi fark edildi.
Evet.
Bunları da Y harfi yapmış.
Sağ olsun.
Ee, şöyle.
Güzel yapmış. Çok ellerine sağlık. Evet.
Ha, güzel yapmış. Şöyle eteğine kadar indirmiş. Aralara kalp. Şunlar e, cam boncuk deniliyor buna bak. Heh, tut öyle kuzum sen. Parlıyor. Buraları da metal pul. İri, ağır numaralı pul.
Ağır anne ama. Metal olduğu için.
Ha. Yani özel günlerde kullanmak için bu zaten. Enterinin kumaşın üstüne gidecek bu. Güzel kızım. Heh, dön kızım öyle.
Şu iptal, iptal.
Heh, böyle bu üç eteğin üstüne takılacak özel günler için. Böyle. Özlemcimin alı da hazır olmuş oldu.
Çok güzel. Çok beğendim.
Çok güzel değil mi? Beğendin mi? Tamam.
Bayıldım. Annem çok güzel.
Organizasyon zaten.
Güle güle örtün. Güzel günlerde olsun inşallah çocuğum.
Teşekkür ederim anneciğim sayende. <laughs>
Tamam kuzum. Gülsüm yengenin de buradan ellerine sağlık.
Evet, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel, çok beğendim. Böyle gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel.
Hı hı. Şık, evet, çok güzel. Eline sağlık. Evet.